Selamünaleyküm Şimbil Bakkal.
Aa, aleykümselam İdris. Ne haber?
Sağlığın iyidir. Salça var mıydı abicim?
Salça yok.
Hiç mi yok abicim ya?
Var ama sana yok abicim. Satmıyorum sana.
Nasıl satmasın abicim? Ne demek yani satma? Ne demek?
Ne? Ne demek ne demek satmıyorsun? Satmıyorum abi. Salça benim değil mi Allah Allah ya? Sen git marketten alışveriş et. Bulamayınca malı gel benden iste. Oh ne ala memleket ya. Satmıyorum abicim sana. Salça malça yok hadi.
Yani var da bana satmıyorsun öyle mi?
Satmıyorum.
Babam yine mi uyuyor ya?
Vallahi hep uyuyor, hep, hep, hep.
Hasta falan mı adam ya?
Yok ya ne hastası ya, gözünü seveyim ya. Yaşlı, yaşlı.
Evet, evet gençler ve daima genç kalanlar. <laughs> Eğer beni soracak olursanız aslan gibiyim. <laughs>
Dayım benim be.
Dünya fani, ölüm ani. Sana dedim enişte.
Evet, evet. Çok doğru. Ölüm ani ya. Ona çok dikkat etmek lazım ona.
Vay be, yeğenim benim be, aslanım benim be. Aslana bak aslana ama yeleleri kesik bir aslan. Enişte Allah aşkına ya, hangi mantığa, hangi akla, hangi fikre uyar bu aslanın yelelerini kesmek ha?
Evet baba ya.
Askere gidecek ya. Askere aa. Öyle kız gibi yelelerle askere gider mi delikanlı adam?
E bana mı bir şey diyorsun enişte, anlamadım ya. Bana bir şey diyorsun.
Hayır, sana değil bana. <laughs> Ama benim umurumda bile değil. Ben gencim. Ben koltuk tepesine çıkıp uyumuyorum. Daha içim geçmedi. Dünya fani, ölüm ani.
Ya Mehmet abi, bak şimdi laf aramızda ama senin yaptığın da iş değil ha. Ayıp ediyorsun.
Ben ayıp ediyorum değil mi?
Evet.
Tabii canım, tabii ben ayıp ediyorum. Siz ayıp etmiyorsunuz. Yıllardır alışveriş ettiğiniz Şimbil Bakkalı bir tane ne ediyor belirsiz markete tercih ediyorsunuz.
Sana hiç yakıştıramadım Mehmet abi. Kocaman adamsın, yaşından başından utan.
Ben utanayım değil mi? Ha, tabii canım ben utanayım. Niye siz niye utanacaksınız? Sizde utanma kalmamış ki zaten. Elinde marketin poşetleriyle benim dükkanıma giriyorsun ya.
Ya tamam, bu da biraz hatalı sayılabilir Mehmet abi ama şimdi bak sen de artık kabul et ya. Bu market de artık bizim mahallenin esnafı. Ya bunu bir kabullen ya, Allah Allah. Hadi ver adamın salçasını.
Yani illa salçayı kara borsa satarsın diye gidip karakola mı şikayet edelim? Onu mu istiyorsun yani he?
Ya dur be oğlum, Allah Allah.
Git abicim nereye şikayet edeceksen et. Hadi koş. Hadi git şikayet et. Hadi nereye edeceksen et hadi.
Allah Allah.
Hayırlı işler Mehmet Efendi. Salça var mı?
Kimseye yok ama sana var yengecim. Sen benim devamlı müşterimsin.
Sağ olasın Mehmet Efendi.
Aa bak görüyorsun değil mi oğlum?
Abi ne olmuş buna ya?
Evet. Bir tane kalmış son, o da sana.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Rica ederim.
Deftere yazarsın değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Evet. İşte bu kadar. Bu işi de hallettik. Son salçayı da verdik. Salça gitti, kavga bitti. Oh, rahatladım be.
Al üstüne de bir tane çay yapıştır sıcak sıcak.
İşte, işte bu kadar.
Bir de deftere biz peşin verecektik. Hadi bakalım öyle olsun.
Sen markete ver peşin.
Ay vallahi her tarafı talan ettim. Salça yok. Ay salça olmadığı gibi domates de yok. Ne yapacağız? Bu kış böyle salçasız geçecek yani demek ki. Ne katacağız yemekleri bilmiyor.
Şahin!
Baba.
Hadi bakalım hemen fırla git. Salça al gel. Kız kardeşimi salçasız bırakma.
Başla baba. Sen hiç merak etme. Hala sen hiç merak etme. Ben gideceğim şimdi bulacağım domates, salça ne varsa. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Babam var ya seni salçasız falan bırakmaz.
Aslan dayım ya.
He, sağ ol çocuğum.
Salçasız bırakmazmış. Heh. Sanki elli yıldır bu eve salça kendi kendine giriyor. Kapıdan böyle giriyor içeri, tencereye kendi kendine giriyor. Allah Allah.
Yok Fehmi'ciğim öyle değil tabii işte.
Tamam ben giderim şimdi Domat Mustafa'dan hallederim ya. Sana ne kadar domates lazım?
Ne bileyim işte yirmi otuz kilo artık ne kadar varsa onu halledelim.
Ben alırım. Bana bak. İcat çıkarma. Sakın icat çıkarma.
Bana bak, sakın icat çıkarma. Ne demek ya icat çıkartma? Ben bu güzel kız kardeşimi sokaktan buldum be.
Tamam, a, tamam abiciğim tamam. Tamam.
Kardeşim benim, sen merak etme. Abin salça işini halleder.
Halleder, halletmez mi?
Dayım benim be.
Sen tabii halleder. Ay canım benim. Ay, ay.
Aslan dayım be.
Ey koçum be aslanım, yelesiz aslanım benim be.
Gitti vallahi saçlar ya.
Böyle değilsin ha.
Öyle mi?
Vallahi daha iyisin böyle yeğenim.
Yakışıklı mıyım?
Herhalde.